Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars'ta kırk beş bin kupa oluyoruz sonunda arkadaşlar. Evet, kırk beş bin kupa oluyoruz. Şu anda elli bin kupaya son beş bin kupa kalacak bundan sonra. Yani bu zor artık, yani beş bin kupa kalması birazcık zor. Çünkü niye artık karakter az kaldı yani ne. Buradan ne çıkar arkadaşlar? bin kupa bile çıkar. Yani bin kupa çıkar arkadaşlar. Ya tabii buradakilerden değil yani, buradan bin çıkmaz.
Now, suck it up, Buttercup.
Yani hepsini bir kassam bin kupa çıkar neredeyse. Arkadaşlar bir de şunları göstermek istiyorum. Rose yirmi dört yaptım. Bunu yirmi üç yaptım. Pearl yirmi beş. Buster'ı hem aksesuar, aksesuarlı, yıldız güçsüz, şeysiz dokuz seviye yirmi beş rütbe yaptım. El Primo değil, Fang'i de yirmi beş rütbe yaptım. Vallahi bayağı uğraştım hepsine, çok yoruldum. Bayağı kupa kastım üstüne. Hadi artık bir kırk beş bin kupa alalım. Üstüne bir de gizemli bir şey açacağız. İnşallah bir şey verir yani. Yani karakter vermeyecek zaten. Çünkü efsanevi. Karakter vermesi imkana, imkansız yani. Valla ben şey istiyorum ya. Kostüm istiyorum yani. Ya da kredi. Ya kostüm ya kredi yani. Zaten ondan başka diğerleri çok kötü çıkıyor yani. Kostüm çıksa net yirmi dokuz taş çıkar arkadaşlar. Ya da yetmiş dokuz taş. Ben ender kostüm istiyorum ben şu anda. Bana hiç destansı kostüm vermedi arkadaşlar oyun valla. Bazı YouTuber'lar her zaman efsane verip amına destansı çıkıyor, destansı kostümü. Üzülüyoruz amına. Bir tane destansı kostüm kaç bin T L? Düşünün ya. Destansı kostüm beş bin mücevher arkadaşlar. Ananı buna girmeyek. Bu bizi yapar. Bunu alamazdım zaten, kaçağı belli. Şununla bir uğraşalım bakalım. Ne yapıyor? Deli zırhlı. Ulan ben bununla anası satayım bir yükken arkadaş on bir yüklü koltuk kesin, bir de arkadaşlar hiper şarjı. Adam zaten mal gibi oynuyordu. En azından mal gibi oynuyordu. Bak geliyor. Anasını sattım şerefsiz. Bulu bulu bulu. Kendini yok zannetti Edgar. Atladı. Sana bir tane vurabilir miyim? Teşekkür ederim. Sana bir şuradan bir tane çaksam. Aga işte bak bu şey çok tehlikeli. Hop gidelim. Ama ben daha bir şey yapamam yani. Daha bir şey yapamam. Bu Edgar ama. <laughs> Daha bir şey yapmam. İmkanatı yok yani. Mümkünatı yok. Bu arada arkadaşlar burada on dört, on dört tane sarısı oldu oğlum, çok az lan. Ama ben bu videoyu çok merak edeceğim. Bakalım neler çıkacak, onu merak ediyorum. Ve arkadaşlar son beş kupa kaldı. Çok boş yapıyorum ama. Oğlum bu arada ben bir iyi oynadım ha. Vallahi bir iyi oynuyormuşum lan, haberim yok.
Eskiden ama üç günde bir video atıyorum. Şu anda bir günde bir video atıyorum. Artık öyle yapmayı düşüneceğim ya. Artık öyle yapalım, daha mantıklı. Hem kanalın şeyi düşmesin. Kanalımız bu arada yüz dört doksan dört mü ne oldu? Oğlum Allah rızası için eksi yemeyelim. Bu bizi şey yapar.
Queen Bee.
Sen şunu. Lan meka. Ne oldu abi? Dayı ne oldu ya? Buna ne oldu şimdi? Allah rızası için ne oldu şimdi bu oyuna yani?
Buzzing.
Anası çöktü ya. <laughs> Anası çöktü diyorum. E be sağ ağladı oyunun ya iki dakika ya. Nazar aldık ama. Abi ben ölmek istemiyorum şu anda lütfen. Bir Frank çıkmasından bir de Edgar'ın çıkmasından çok korkuyorum. Diğerlerine çıkası çıksından karşıma. Anını. Abi çıkma. Abi çıkma. Abi çıkma. <laughs> Lan niye çıktın şerefsiz. Ve arkadaşlar sonunda kırk beş bin kupa olduk. Hayırlı uğurlu olsun. Oğlum şu an ben birazcık duygulandım ha valla. Ben bir şey arkadaşlar bu yani bu aylarda yani bu yıllarda değilim yani iki bin yirmi senesinde bu oyunu aşiret yani nasıl desem çok felaket oynuyordum. Bak şu abi şuralara bak ya. İnsan birazcık duygulanıyor arkadaşlar. Bak şurada başladık arkadaşlar. yirmi bin beş yüzde mi yirmi bin dört iki yüzde pardon iki yüze başladık. iki yüze başlayıp kırk beş bine geldik. Yani inanılmaz bir şey. Ve ben gizemli şeyimi açıyorum arkadaşlar. Hayırlı. Hadi bismillah. Hadi. Uy!
Thrilled to be here.
Çüş.
Really.
iki bin üç yüz altmış. Oha. Dayı sen ne ettin dayı? elli bin kupada efsane ver. Efsane de belki de bin kredi verir lan. Oğlum bu arada efsane verip bin kredi verse ne olur? üç bin üç yüz altmış yani hala değişen az yani. L R gelmeden yani bunu almamız lazım arkadaşlar. Yani düşük level bile yaparız belki yirmi beş yüke. Neyse arkadaşlar bu videonun sonuna gelelim. Kanala abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Yarın kesinlikle bu şey gelecek yani. Bu video gelecek. Çünkü bu video çok önemli. İlla bir efsane serisi çıkar. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.